Bir sürü farklı yiyeceklerle bir meydan okuması ister misiniz? Doğru adrese geldiniz. Ekranlarınızda en sevdiğiniz yüz kat yemek challenge ve multi do food. Vay canına, ne kadar Twix var. Sırayla yapalım. Sadece bir çikolatam var ama yine de çok leziz. Ben eminim. Hey, dikkatli olsana. Peki iki Twix çubuğu, onları nasıl yesem acaba? Dur, yardım edeyim. Git buradan. Var bir fikrim. Aa, sadece bize dokunma. Size ihtiyacım yok. Sadece çikolatamı kesmek istiyorum. Hepsi bu, hazırım. İkiniz de çok korkaksınız. Bizi öldüreceğini düşündük. Özür dilerim, sadece acıkmıştım. Ve Twix her zamanki gibi inanılmaz leziz. Bitirdin mi? O zaman benim sıram. Tüm paketleri çıkarmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Ama bu çikolatayı daha da güzel hale getirmenin bir yolunu biliyorum. Bunun için şu süte ihtiyacım var. Vay be. Bu yüzden süt de daha lezzetli olacak. Aynen öyle. Bütün Twix'leri yemenin mükemmel bir yolu. Ne kadar nefis olduğuna dair hiçbir fikriniz yok. Harikalar. Bitirdim bile Zak. Şimdi sen. Zevkle. Benim de paketlerden kurtulmam gerekiyor. Şimdi sağlam bir kaska ihtiyacım var. Ne planlıyorsun peki? Ayrıca bu arabanın bana getirdiği Nutella'ya da ihtiyacım var. Nutella ve bu çikolatalar sayesinde dünyanın en uzun çikolata evini yapabilirim.
What?
İşte bu, evet. Ne kadar uzun. En yüksek. Jess, burada çikolata yiyebileceğimizi farkında mısın? Tabii. Peki ne bekliyoruz? Ne yapıyorsunuz? Aa, düşüyorum. Ups. Sanırım yanlış yaptık. Bence hayır. Çikolatalar leziz. Neden evimi mahvettiniz? Gerçek bir rekor olabilirdi. Tamam, çikolatalar hala güzeller. Sadece bir patates mi? Bu kadar az mı? Bir paketim var, iyiymiş. Benim de kocaman bir kulem var. Ben hepinizden daha şanslıyım.
Yes!
Bu bomba kesinlikle çok korkunç. Çabuk yiyelim. Katılıyorum. Şimdi ben. Ertelemek olmaz. Hadi hadi yapabilirsin. Deniyorum. Ne kadar zamanım var? Yetişiyorum. İşte bu kadar. Ama içmem gerekiyor.
Hey!
Şurada çiçekler var. Tamam, önemli değil.
Daha önce hiç bu kadar çabuk yemedim. Suzy acele et. Ama nasıl bütün bu kuleyi yiyebilirim? Kocaman ama. Biz sana inanıyoruz. Hadi yapabilirsin. Hayır yapamıyorum. Sığmıyor bana. Kaç dakika var? Çok az kaldı. Hazırlanmalıyız. Önemli olan gözlerinizi kapatın. Aman zaman geldi.
Hmm.
Garip, biraz sessiz. Gerçekten hiçbir şey patlamadı. Öyle mi? Gerçekten şanslıyız. Ama hayır, erken sevindik. Şimdi hepimiz kola içindeyiz. Neden bu kadar korkuyorsunuz? Kola çok leziz. Gerçek bir patlama olacağını düşündüm. Ne bu haksızlık? Sadece bir tane şeker. Bende bir paket var. İyi mi? Şuna bakın siz. Büyük bir tik tak kutusu. Bende bir tane, o yüzden ben başlıyorum. Bir tane şekerimi çok çabuk yiyebilirim. Basit bir atışla. E nerede peki? Garip. Sanki havada yok olmuş gibi. Tavana yapışmış olmalı. Kesin bu değil. Aramaya devam. Bu da değil. Çok büyük. Bakın. Ne kadar tatlı. Katılıyorum, tatlı ama yine de benim yemeğim değil. Aa işte geldi. Bulamayacağımı sandım. C sıra sende. Sonunda. Sende benden çok daha fazlası var. Tabii ki ama ben de havada şeker yakalamak istiyorum. Hop ve zaman durdu. Hepsi ben istediğim için. Harika. Bella sıra sende. Tamam. Böyle büyük bir paket açmak istiyorum. Ama tüm bu şekerleri yemek istiyorum. Bakın bir avuç dolusu. Dur bir deneyeyim. Aa acıtıyor. Neden ısırıyorsun? İstemiyordum. Sanırım bu şekerleri nasıl yiyebileceğime dair bir fikrim var. Onları gerçek bir elektrik süpürgesi gibi süpür. Harika. Ups, sanırım artık sadece ben ferahlamadım. Biber mi? Ama neden? O kadar acı. Özellikle de bu biber bir sürü olduğunda. Neden ya? Bir sürü mü? Ya bir sürü olan bende. Üzgünüm ama onu yiyemem. Hey, seni atmıştım. Haydi defol. Bu ne tür bir şaka? Belki de yanlış yere atıyorum. Sanırım yemek gerekecek. Ay, nasıl acı. Biberlerden nefret ederim. Oo, bu sefer işe yaradı. Şimdi sen Zak. Biliyorum, hızlı olacağım.
Bunu nasıl yapabilirsin? Çok çirkin. Ne kadar çabuk yesem o kadar çabuk acı biberler beni rahat bırakacaklar. Artık yapamıyorum. Aa, yandık. Canınızı kurtarın. Sakin. Bitirdim. Korkunçtu. Neredeyse boğuluyordum. Ben de. Oh hayır, bir sürü biberim var. Yemek zorunda kalacağım. Acı ama yapabilirim. Ne kadar cesursun. Evet, ben bile bunu yapamazdım. Ben de yapamam. Bu korkunç bir şey. Bana biraz su getirin. Ya da bir şeyler içmek için. Yeterli değil, daha fazla. Daha fazla. Biraz daha süt. Hayır, yine getirin. İşte al sonuncusu. Evet. Gerçekten yardım etti. Teşekkür ederim Zak. Vay canına, ne kadar popit. Harika. Sadece bir tane var ama ben de mutluyum. Vay canına. Bakın ne kadar var. Burada bir sürü var. Evet, görünüşe göre Angela benden daha fazla.
Hey!
Harika. Sadece bir tane var. Bu yüzden başlıyorum. Hmm. Garip. Bu popit hiç tırtıklanmıyor. Biraz sert.
Yeah!
Evet, hepsi yenilebilir olduğu için. Hatta çok leziz olduğu bile söyleyebilirim. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Çünkü gerçekten öyle.
Cool!
İlginç. Tamam, bitirdim. Monica, sıra sende. Süper, hadi bakalım. Bu da ne böyle? Fazladan yumuşak. Ha, delikli popit. Delik değil o. Bu popit jelibon. Ve jelibon çok güzel. Sihirli diyebilirim. Hepsini yiyeceğim. Harika. Daha fazla marmelat popit istiyorum. Vay be, gerçek bir marmelat sandviç. Şimdi hepsini yiyeceğim. Çok aç galiba, biz de yiyecek. Korkmayın, sadece popit seviyorum. Hadi ama, şaka yapıyorum. Peki tamam, o zaman benim sıram geldi. Sanırım benim popit de çok lezzetli olacak.
Ay, acıtıyor. Evet, senin popit kesinlikle nefis.
Love you.
Çok güzeller. Ama onlarla oynayabilirim. Harika. E sonra? Nasıl sonra? Ve sonra onları dürtebilirsin. Bu çok rahatlatıcı.
Wow!
Eğlenceli. Ve düğmeler bittiğinde bir sonraki popite geçebiliriz.
Uh-huh.
Evet, çok rahatlatıcı. Dışarıdan bile iyi görünüyor.
Whoa.
Kendimi sakinleştirmeye başardım. Ve yalnız ben değilim.
Hey.
Sanırım uykuya daldı.
Okay.
Okay.
Çok fazla yiyecek harika bir şey. Özellikle de arkadaşlarınla birlikteysen. En güzel yemekler ve challenge'lar sizi multi do food kanalımızda bekliyorlar.